Buyurun hocam. Şimdi sözü size devrediyoruz. Buyurun.
Ben ne zaman moderatör olsam, <clears throat> en son burada moderatörlüğü merhum Cahit Çolak abi ve Mustafa Kara hocam arasında yapmıştım. O gün bayağı bir tokat yedim. İnşallah bugün e, şamarlanmayız. <clears throat> Bir taraftan Cahit abi fırçalıyordu, bir taraftan Mustafa hocam. E, rahmetli Cahit abi, Mustafa böyle moderatörlük olmaz. Hatıralar böyle peş peşe anlatılmaz. Biraz da e, Mustafa hocam kaçtarak Mustafa anlatsın biraz da dedi. <clears throat> Pek beceremiyorum. İnşallah e, beceririm. E, öncelikle e, bu programı e, hazırlayan e, Büşra Kartal kardeşime teşekkür ediyorum. <clears throat> Geçen e, hafta içerisinde Yazarlar Birliği'nde şu anda üyemiz olan e, dostlarımız, e, bizden bir sonraki e, jenerasyon diyelim. E, abi bütün programları sen koşturuyorsun, hepsini sen hazırlıyorsun, fotoğrafı sen çekiyorsun, sen sunuyorsun, sen konuşuyorsun. Bu yükü alalım dediler. Eyvallah dedim yani. Dün e, Mustafa Kara hocamızın Yazı Mısri e, okumaları, divan okumalarını e, Gürkan Ataş, Doktor Gürkan Ataş kardeşimiz sundu. Bundan sonra o devam edecek inşallah. Bugün Büşra Kartal, Bir Vefadır Yaşamak, her ay yapacağımız programları bundan sonra o takdim edecek, sunacak. Sonra Melek Reyhan Arslan, yine bu Seyyid Usul Kültür Merkezi'nde öğrencilik yıllarından beri buradaki birçok programlara katıldı, iştirak etti. Kendi Gök Kubbemiz programımız var, onları o takdim edecek. Ee, Petek Tokyürek arkadaşımız var. Ee, bugün gelemedi, o da bir başka program üstlendi. Ben de inşallah bundan sonra biraz e, rahatlayacağım. Teşekkür ediyorum bütün arkadaşlarımıza. Bu <clears throat> çatı altında <clears throat> Türkiye Yazarlar Birliği Bursa Şubesi öncelikle <clears throat> kimi koruması gerekiyor, kim muhafaza etmesi gerekiyor? Bu önemli bir şiarımız. Önemli ilkemiz. Yani Mahmut Kanık bu şehirde korunması gereken, hayatında da öldükten sonra da muhafaza edilmesi gereken, hatırası ve eserleri çoğaltılması gereken, ismi unutturmaması gereken bir isimdir. Rahmetli Çollak için şu sözümü söyledim. Dedim ki bu şehirde yaşadıkça Cahit Çollak abi ama mezarı başında ama burada hiçbir zaman unutmayacağız. Anacağız, hatırlayacağız. O kadar gereksiz, lüzumsuz insan hatırlanıyor ki. O yüzden <clears throat> bir devlet, bir kurum, bir insan kimi koruması, kimi muhafaza etmesi gerektiğini bilmesi gerekiyor.
Çünkü o insan bir şey temsil ediyor. Bir düşünceyi temsil ediyor, bir hayatı temsil ediyor, bir fikri temsil ediyor, bir misyonu var. elli yılı, altmış yılı bir mücadele geçmiş, fikri mücadelesi, sanat mücadelesi vermiş. Bu şehrin bir, bir yerini ihya etmek için, bir, bir halini, bir durumunu ihya etmek için çalışmış. Onun için <clears throat> burada, bu şehirde ama Yazarlar Birliği çatısı altında ama başka bir şekilde her zaman bu konuda öncülük eden büyüklerimizin de yanında, onların yanında, e, yanında, arkasında beraber kol kola, omuz omuza yürüyerek. Çünkü şunu görüyoruz, bir zat vardı biliyorsunuz Bursa'da, bir uyduruk Mevlevi böyle semazen ayinleri yapan bir zat işte. Bu zatı oradan çıkardılar. Biliyorsunuz ne olduğunu. Sonra belediyeye sayısız faks, mail göndermişler. on bin tane bir şey. Bunu aramızda kıymetli büyüğümüz Saffet Erhan Beyefendi'ye aktardık. Dedim ki efendim böyle yapmışlar. Tabii dedi, bak nasıl birbirlerine sahip çıkıyorlar dedi. Biz sahip çıkamıyoruz dedi. Bir başımıza bir şey geldiğinde, bir yerde bir eser tahrip olduğunda on bin tane mail, on bin tane fax, on bin telefon gitmiyor belediyeye. Onlar sahip çıkıyor. Biz asıl düşmemiz gereken burası. Onun için bakın şurada bir avuç insanız. Mahmut Kanık hocamızı anmaya geldik, hatırlamaya geldik. Unutmayacağız, unutturmayacağız inşallah. Böyle büyüklerimizi her zaman yad edeceğiz. <clears throat> Ben böyle bir girişten sonra e, ilk sözü, e, bugün şunu da e, aktarayım. Bütün hocalarımızın selamları var. E, hala bu hastalık devam ettiği için Süleyman Sayar Hoca bu hastalığa yakalanmış, mazeretin beyan ettiği çok selamları var. E, hocalarımız sağlık sebepleri vesaire sebepten dolayı buraya gelemediler, iştirak edemediler. Onun için çok e, Bedri hocamız yazısını gönderdi ama çok çok hepsi de özür dilediler. Ya listede başka isimler vardı. Niye burada şimdi başka isimler? Ben bugün şu arkasında oturup ben de bir hafta karantina dedim. <laughs> Bugün on ikide bitiyor karantina ama beş saat beş mesaisi bize göre şeydir yani. Ee, Doktor Gürkan Ataç'a sordum. Dedim ki beşte mi bitiyor, on ikide mi bitiyor? Adamına göre değişir dedi. O zaman ben dedim beşte bitirdim karantinayı. Burada olmam, olmak istedim bugün. Ee, onun için gelemeyen hocalarımızdan da Allah razı olsun. Gelen gelmeyen hepsinden Allah razı olsun.
E, hep e, listenin bir yerinde Akif Hayta inşallah gelir, ona da bir söz veririz konuşma içerisinde. İşte Ahmet Albayrak çok e, hocayı severdi. Ona bir söz veririz diyorduk. O da o da hastalık içerisinde dedi. Herkese selamları var. Mustafa Kara hocama dedim ki hocam en son dedim size bir hitam misk olur bir konuşma yaptırırız. En sonunda hocamızı çağıracaktık ama o da buradaki panelistler arasına girmiş oldu. Adem abi sağ olsun İstanbul'dan gelip geldi. E, buraya kadar teşrif etti. Bu sene Adem abi e, Türkiye Yazarlar Birliği Şiir Ödülünü aldı. Tebrik ediyoruz. E, Bursa'da çok Mahmut hocamızla hatıraları olan bir e, abimiz, şair. E, bütün dostlara, gelemeyen hocalarımızın selamları var. E, gelen gelmeyen herkesin Allah razı olsun. Bugün burada alt katta e, Akif Hayta hocama dedim ki, hocam dedim, böyle böyle yani bu pek benim yaptığım bir şey değil. Yani son dakikada böyle söylenir ben diye Mahmut Kanıksa hiç sorun yok dedi. Yeter bu kadar. Onun için ben ilk sözü e, Akif Hayta hocama veriyorum. Buyurun hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Ee, bütün dostları en kalbi duygularımla selamlıyorum. Bilemiyorum, canım hocamın maneviyatı herhalde ee, davet etti e, beni. Bilenler biliyor ama çoğu bilmez. E, Mahmut hocamla çok e, farklı bir hukukumuz vardı. Zinnur bilir de e, diğer dostlar e, bilmezler. E, ben ilahiyatta okurken dilim İngilizceydi. Mahmut hocam bizim fakültemizde Fransızca derslerine girerdi. İngilizceyi bırakıp Mahmut hocamın Fransızca derslerine katılırdım. Fransızca öğrenmek için değil, hiç kabiliyetim de yoktu. Ama o aralarda Sezai Bey'den, Nuri Pakdil'den, e, Niya, e, Topçu'dan bahsederdi. Sadece e, onlardan oluşan e, notlarım oluşmuştu. E, hocamı hakikaten nasıl anlatırım e, bilemiyorum. Fakat hmm, ben de en önemli taraflarından bir tanesi, işte son sınıfta aşık oldum.
E, hatta Mustafa Hocam da e, beni bir gün çağırdı. Akif dedi, bak derslerin var, şunlar var, bunlar var. Ya hocam dedim, bırakın, benim için dersler onuncu sırada, ben seviyorum dedim ya. Öyle bir gün e,
Yani bana aşık olmadı yani, yanlış anlama.
öyle bir gün Emir Sultan'da o, o zamanlar kırık dökük çay ocaklarının birinde otururken öyle dalmış gitmişim herhalde. Aa, birisi elini omzuma attı. Hep öyle söylüyordu. Akifçiğim, Akifçiğim hayırdır? Hocam dedim ya, ben dedim aşık oldum ya. Yapma ya dedi. Ve orada e, yaklaşık iki saat hiç çekinmeden e, güvercin gerdanlığındaki aşk sembolünü anlattı bana. Biz tabii hep bilirdik, beğeniriz, severiz, aşık oluruz. Halbuki bu ayakkabı almak gibi, gömlek almak gibi. O anlattı anlattı. yedi sekiz e, çeşidini aşık olmanın. Vallahi dedim hocam başını anlamadım ama sonunu dedim çok iyi anladım. İşte tam ben tam oyum dedim. Canım hocam, Allah gani gani rahmet eylesin. Biliyor musunuz elimde e, güvercin gerdanlığının kendisinden imzalı on iki adet baskısı, mealinin altı adet baskısı, İbn Arabi'nin dualarının beş adet baskısı var. Bütün baskılardan imzalar sessiz, sakin bir şekilde fakülte e, odama gelir, e, bırakırdı. Anılarımız çok hocamla, e, yenge hanım da burada, o da biliyor e, pek çoğunu. Ben e, haddimi aşmayacaksam Mustafa hocamın affına sığınarak bir e, Mahmut Kanık e, biyografisinin psikobiyografisiyle ilgili bir iki kelam edeyim izniniz olursa. Ee, uzun zamandan beri İslam'ın klasik dönemindeki zühd hareketlerini incelemeye çalışıyorum. Ee, yani şunu incelemeye çalışıyorum, araştırmaya, okumaya çalışıyorum. Ee, bütün varlık içerisinde kendini kaybetmeden yaşayabilme kabiliyeti. Yani insanların içerisinde bütün e, maddiyatınla, bütün vizyonunla, bütün karizmanla e, Allah'la beraber olma kabiliyeti. Bizim e, Klasik e, sufilerimiz, ne derece sufi denir onu da e, tam e, kavrayamıyorum ama bunu başarmış insanlardı. Ben Mahmut Hocam'da bunu gördüm. Bütün karizmasına, vizyonuna, kabiliyetlerine, e, bilgisine rağmen o kadar hakikaten mütevazi, kibirden, gıybetten uzak, hiçbir zaman akademiyanın o e, hocalarımın affına sığınarak kirli kibrine e, sığınmamış bir e, derviş, bir e, bilge insandı. Biz Mahmut hocamızın e, bu yönlerini kendimize e, örnek aldık. E, herkes eleştirdi. Dediler ki ya hocam o bilgiyle bu bilgiyle, şimdi aynısı bana da yapılıyor. Niye işte doçent olmadınız, niye profesör olmadınız? Hocam hep buruk bir şekilde yani içten güler, ya nasip diyordu. Yani e, doçent olmanın, profesör olmanın getireceği vizyon, kimlik, maddi e, imkanların her birini elinin tersiyle itti, orada dursun dedi. Bunun zaman zaman e, bir takım e, ezikliğini diğer insanlar hissetti ama Mahmut Hocam e, hissetmedi. Hakikaten insanların arasında eğer bir bilge, bir e, eren e, tarif edilecekse e, Mahmut Kanık Hocam'ı e, en baş sıraya e, yazmak gerekir. Canım hocamı sevgi, rahmet ve e, özlemle e, anıyorum. E, kalben e, dua ediyorum. Çok örnek aldığım e, yönü var. E, İnşallah e, onun bizde bıraktığı e, izlenimle e, yaşantısından bir takım gölgeleri e, devam ettiririz. Şunun da altını çizeyim. Fransızca hocası olmasına rağmen benim de akademiyada e, İngilizcem Mahmut Hocam tarafından öğretilmiştir. E, akademiye katılmamda da çok ciddi katkıları olmuştur. E, Rabbim canım hocamı gani gani e, rahmet eylesin. E, Allah ondan e, razı olsun, razı olduğu kullardan eylesin. Tekrar hepinize saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum.
bin dokuz yüz doksan ikide e, Bursa'da ilk gözlerimi açtım. Yani bin dokuz yüz seksen dörtten beri Bursa'dayım ama gözlerimi açtığımda tanıdığım e, bir elin parmakları insan vardı. E, Yasin Doğru abi. O da bu akşam burada olacaktı. O da hastalandı. O da gelemedi. Çok uzun yıllar kulüpleri vardı. E, Yasin Doğru abi işte. Onun çizgi kitabı evinde mutlaka <clears throat> ya Mahmut Kanık olur, ya Haydar İyigören olur, e, ya Adem Turan olur. Ya bir, orada bir dostlar buluşması vardı. Maksim'e çıkarken sol tarafta çizgi kitabı evinde ve oranın müdavimlerinden birisi de <clears throat> sol tarafında Adem abiydi. Adem Turan abi. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Bursa'da benim İlahiyat Fakültesi üniversite yılları Adem abiyle çok uzun bir gün bir markette Adem abi markette yok yani, bulamıyoruz Adem abi nerede efendim diye bakıyoruz. Market boş. Kimse yok yani orada şeyde. Bak Adem abi şeyde dolaşıyor rafların arasında. Abi ya, ya markette bir karınca şey karınca musallat olmuş. Onların yolunu takip ediyorum. <laughs> Böyle. Adem abi çok güzel hatıralarımız var Bursa'da. Ee, Mahmut Kanık ile çok önceden Bursa'da tanışmışlığı var. seksenli yıllarda. Onun için anlatacakları çok güzel hatıralar vardır. Adem abiye, Adem Turan abiye bırakıyorum sözü. Buyurun.
Teşekkür ederim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Hazırun, bu vefa programlarından dolayı Türkiye Yazarlar Birliği Bursa Şubesi'ne, başkanına, Osmangazi Belediyesi'ne gerçekten, gerçekten ama gerçekten çok gönülden teşekkür ediyorum. Özellikle de Akif kardeşim canım hocam dedi. Ben canım ağabeyim diyeceğim. Onun için buradayız. Bu bakımdan da çok mutluyum. Çok güzel, çok severek, heyecanla geldim. İnşallah tamamlayabilirim konuşmamı. Şimdi değerli dostlar, hocamıza, abimize rahmet olsun diyelim. Değerli dostlar, Rus edebiyatında şöyle bir söz vardır.
Biz Gogol'un paltosundan meydana geldik, doğduk. Bunu söyleyen Rus edebiyatı devlerinden biri olan Dostoyevski'dir. Dostoyevski'ye aittir. Kendisi her ne kadar bize Türkler omurgasız solucanlardır diyecek kadar terbiyesizleşse de bu sözü çok tutmuştur. Biz Gogol'un paltosundan doğduk. Bu söz birkaç şeyi işaret ediyor, birkaç gerçeği. Birincisi, Rus edebiyatı Gogol'den önce ve Gogol'den sonra diye ikiye ayrılır. Bir, bunu anlıyoruz. İkincisi, Gogol o kadar önemlidir ki palto hikayesi dolayısıyla Gogol'ün önemine vurgu yapmıştır Dostoyevski. Bu bir tarafta dursun. Yani bunu neden böyle bir girişle başladım konuşmama? Bu burada dursun. Şimdi Adem Turan'a gelecek olursak, Adem Turan'ın da Bursa'dan önceki hayatı, Bursa'dan ve Bursa ve Bursa'dan sonraki hayatı ikiye ayrılıyor. Bursa'ya gelmeden önce değerli hocam buradadır içimizde, aramızda Hüseyin Önder hocamız bilir beni. Gerçekten şimdi beni yanlış anlamayın, çok sosyal biriydim Biga İmam Hatip Lisesi'nde okurken. Mesela Milli, Milli Türk Talebe Birliği Başkanıydım. Arkamda iki bine yakın gençlik vardı. Böyle bir ordu, gençlik ordusu. Biga Spor'da oynuyordum. bin beş yüz kişilik İmam Hatip Lisesi'nde bir kişi ben Biga Spor'da oynuyorum. Müthiş bir şey. Başka yok. Okulun futbol kaptanıyım. Bayramlarda çılgınca alkışlanan, halk tarafından alkışlanan bando takımının şefiyim, majörüyüm. Ama, ama gel gör ki Adem Turan şiir yazamıyor. Kıvranıyorum. Yazamıyor, yok. Hatta gülmeyin bana, Vecdi Alan diye bir arkadaşla birlikte kalıyoruz. Birkaç öğrenciyle birlikte. O da öğretmen. Hepsi yattıktan sonra bir masa vardı. Işıkları söndürürdüm, mum yakardım bir tane. İlham gelsin şiir yazayım diye. Öyleydi ama yazamadım. Olmadı, olmadı, olmadı. Sonra Bursa'ya geldim ve ben Mahmut Kanık ağabeyimle birlikte, şimdi bazı isimler sayacağım.
Mustafa Kara, Mahmut Kanık, Mustafa Kara, Hasan Aycın, İbrahim Ünal Taşkın, Mücahit Koca, Cahit Çollak, Mahmut Mehmet Çevik, Osman Bayraktar, Kadir Atlansoy. Unuttuklarım olabilir ama mesela Gürbüz abi var yine. Şimdi değerli dostlar, Bursa'ya geldim ve ben bu paltolardan, bu saydığım değerli muhterem isimlerin giydiği paltolardan Adem Turan oldum. Hepsinden bir şeyler bana zevk edildi. Ya düşünebiliyor musunuz? Bir öğretmen derste ders anlatırken ağlardı ve bana ağlamayı öğretti. Mustafa Kara Hoca. Ağlardı ya, derste ağlardı. Allah Allah. İbrahim Ünal Taşkın'ı bilir misiniz? Sur Kitabevi'nde bir oh çekerdi konuşurken. Ciğerlerinin kokusu gelirdi ya burnumuza, ciğerlerinin kokusu. Ya Rabbi, nasıl bir aşk bu? Hasan Aycın'ı bilir misiniz?